İçmemişsin abi.
Ferit'i kayırıyorsunuz dedi.
Nankörsün sen.
Ablam nerede?
Kocasının yanında.
Her insan için bilmediği, deneyimlemediği şey korkutucudur.
O kız da ailesi de seni hak etmiyor. Çok mutsuz ettik çocuğu.
Ferit'e gelen notla birlikte anladık ki Fuat'ın ölümü normal bir kaza değilmiş. Biz zaten öncesinde söylemiştik. Bundan sonra Saffet Ağa ve Tarık'la daha derin çatışmalar göreceğiz. Suna Saffet'e istemediği halde zorla verildi. Ya Kazım, sen nasıl bir adamsın, İnsan kızına bunu yapar mı? Az biraz olsun Kazım bu düşünce ve huylarından vazgeçer mi diye beklemekten öldük bittik, yazıklar olsun. Şimdi ise sırada Seyran vardır. Sezon finalinin son sahnesi Tarık'la nikah masası olduğu söylentiler arasında var. Netleşir netleşmez bilgi vereceğiz. Düşüncelerinizi aşağıda yorum olarak paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.